Videoların kamera arkası iki. Filmde olanlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapalım şunu. Gördüğünüz gibi bu bir e, silindir, silindir miydi? Evet. Bakın ne güzel de çıkıyorum. Ne güzel de çıkıyorum bakın. Ne güzel de dengede duruyorum. Bak squat'ımı da eksik, eksik etmiyorum. Yeah. Gerçekte olanlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte filmlerde olan şunun üzerinde durma challenge yapıyoruz. Au. Bir kere daha. Son deney. Son iki. Ah. Ah. Son deney. Kalçam. Ah. Ah. Bu kadar yeterli galiba.